Merhabalar hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet kızceler, bugün gerçekten iğneden tığa çok güzel bir tığ oyası göstereceğim. Çevirdim ama gerçekten benim de çok hoşuma gitti oyamız. Ben şöyle düz siyah yazmanın üzerinde göstereceğim. Her türlü çiçekli yazmaya yapabilirsiniz. Sade yazmalarına tabanını yazmanın ana renginden kullanıp çiçeklerini farklı renkli iplerden kullanarak yaparsanız da çok güzel olabilecek bir model. Bu modelimizde ben 21 numara tığ kullanıyorum. Zincirlerinin yapımında 21 numara tığ güzel oluyor. Şöyle hemen şuradan örneğimi göstereceğim size, hiç oyalanmadan yapımına geçeceğim. Bakın örneğimiz bu şekilde. Çok güzel oldu. Benim çıtı pıtı çok hoşuma gitti. Şöyle bakın. Şu zincirler 21 numaralı tığıyla çok güzel duruyor. Şöyle bakayım bunun tersi düzü nere? Bir bakalım. Bura ters tarafıymış. Düz tarafı şurası. Tersinden gösteriyormuşum size. Şöyle düz tarafından göstereyim. Çok şık ve çok güzel bir oya oldu. Şu pırpırları bozulur diye endişe duymayın. Buraya ikişer zincir çekiyoruz. Bunun yapımında küçük meyve suyu pipeti kullandım ama meyve suyu pipetim nerede? Şöyle durun bir bakayım, bulayım pipetimi ve döneyim sizlere. Evet, pipetimi buldum. Şöyle küçük meyve suyu pipeti kullanacağım. Benim evde çocuğun içtiği meyve suyu pipetlerini falan hiç atmıyorum. Köşeye, koltuğa, kenarlara koyuyorum ki elim birini bulamazsam diğerini elimin altında hemen bulayım diye. Bunun arasına ben 3 tane bu şekilde yaprak koydum. Siz istediğiniz şekilde yaprakları koyabilirsiniz. Taban kısmı bunun tığ battısı yaparak gidiliyor. Tığ battı yapıp da üzerine de bu yaprakları tekrar tığ battı yapıp ekleyebilirsiniz. Ama şöyle tığ battısını giderken yapmak daha mantıklı bence. Buradan hemen ara kısmına ikişer zincir çekiyorum. Buraya kaç tane yapmışım? 1 2 tane yapmışım. Şöyle üçüncüyü de şöyle kuruyum. 1 2 3. 1 2 tane zincir çekiyorum. Hemen kenara bu şekilde battım. Battıktan sonra 1 2 tane zincirimi çektim. Dönüyorum. Şuradan tığ battının içine batıyorum. Buradan 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 zincirimi çekerek dönüyorum. Kameram net göstermiyor mu? 9 zincirimi çekerek döndüm. Buradaki yapmış olduğum iki tane zincirin içerisine batacağım. Bakın. Bu iki zincirin içerisinden tığımı batıp bunu buraya kapatıyorum. Evet, kameram çok net göstermiyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Buradan tekrar 9 zincirin içerisinden batıyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çekip dönüyorum. Tekrar aynı yere tığımı batıyorum. Aynı yere battıktan sonra şuradan hemen bakın alt kısmından batıyorum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar 4 tane tığ battısı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane tığ battı yapıp 1, 2 tane zincir çekip dönüyorum. En son yaptığım tığ battının içerisine batıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincirimi çekip tekrar dönüyorum. Şundan bir tane daha yapacağım ve tekrar sizlere döneceğim. Şu kameraya da bir bakayım niye böyle arada bulanık gösteriyor. Evet, buraya bir tane daha yaptım. Buradan şimdi şuradaki mesafeyi vereceğim. Şu iki aradaki mesafeyi vereceğim. Buradan 1, 2 zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yapraklarla arasındaki mesafe 7 tane tığ battısı. Buradan 1, 2, 3, 4 zincir çekerek dönüyorum. En son yaptığım tığ battının içerisine tığımı batıyorum. Buradan tekrar dönüyorum. Bakın üstteki 4 zincirin içerisine şöyle kenarına doğru Bu şekilde battım. Battıktan sonra tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincirimizi çektik. Tekrardan aynı yere tığımızı batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Dönüyorum ve aynı zincirin içerisine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şu aradaki yaprakların aynısı. 10 zincir çekip taban kısma tekrar bu şekilde batıp buradaki yaprağımı yapıyorum. Bunun aynı yuvanın içerisinde bu yapraktan 3 tane yaparak sizlere dönüyorum. Evet kızlar, bakın üçüncüyü de yaptım. Toplamda 1, 2, 3 tane yaptık. Burası yazmamızın kıvırdığımız tarafı, yani ters tarafı. Şuradaki motiflerimizi yazmanın düz tarafından koyacağız. Bakın kıvırdığımız taraf ters taraf, çünkü şu yaprak ters tarafıya daha güzel düşüyor. Bakın bu şekilde. Ters tarafı daha hoş. Ters tarafını böyle çeviriyorum. Şimdi şuradaki bir tane hemen motifimizi, şuradan bir tane motif göstereceğim. Çarşıya çıkmam gerekiyor. Sabahtan kalktım, akşam yemeklerimi yaptım hemen. Bugün çarşıda işim var. Şöyle bir tane bugün bu kadar şey davranmam ama önceden videolarım oluyordu. Bugün videom yok. Şunu hemen çabucak çekip çarşıya çıkacağım inşallah. Ayarlayıp şu üst kısmına aradaki son zincire tığımı batıyorum. Tığım battıktan sonra buraya 1, 2, 3, 4 zincirimi çekip başına bir kez sarıp aynı yere 1, 2, 3. Zincirle birlikte toplamda 4 tane dolgumuz oldu. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekerek dönüyorum. Şuradaki zincirin hemen kenarından tığımı batıyorum ve buraya kapatıyorum. Tekrar dönüyorum. Zincirin içerisine, buradaki yaptığım yuvanın içerisine batıyorum. Buraya 1, 2 tane zincirimi çekiyorum. Şunu unuttum ben sizlere. Bu pırpırları yapmadan önce bakın ipimizi bu şekilde gerdireceğiz. Ben daha önce gerdirdim de göstermek adına şöyle yapayım bakın. İpinizi gerdirin ki şu pırpırlarınız ağzı gözü bir yere kaymasın yaptıktan sonra. Şöyle dümdüz pipetten çıksın. Bu şekilde gerdirdikten sonra ilmeğimi uzatıyorum. İlmeğimi uzattım ve pipetime bir tane ilmeği taktım. Tekrar alt kısımdan giriyorum. Buraya bakın 1, 2 tane zincir çekiyorum, sıkıştırıyorum. Tekrar takıyorum. Burada ne oldu? Dip kısma doğru yapmaya çalışın ki şuradaki kenardan taşma yapmasın. 2 2 zincir çektim. 3. Çok şeye doğru yaptım. Bakın ortaya doğru yaptım. Bunu dip kısma doğru yapmam gerekiyordu. Şunu hemen düzeltip döneceğim. Evet, biraz düzeltmeye çalıştım. 3 tane oldu. Tekrar giriyorum. Bakın dibe dibe yapıyorum. Şöyle 4 5 6 7 8. 2 tane zincir çekince kayma yapmaz. 8 tane ilmeğimizi taktıktan sonra tekrar giriyorum. Buraya 1 2 tane zincirimi çekiyorum. Bunu yapar yapmaz kesin şöyle bakıyorum etrafıma, çakmağı göremiyorum ben. Şöyle yapar yapmaz takın. Şunları da bakın sıralı bir şekilde bunu çıkarmadan üçünü birden yapın. Üçünü birden takın pipetinize, daha sonra çıkarın. Şimdi ben çakmağı etrafında göremediğim için şurayı yakmadan çıkaracağım ve göstereceğim sizlere. Bakın bunu çıkardık pipetimizden. Şöyle düzeltelim. İpi çekip sündürdü mü böyle sağa sola gitmiyor. Bakın şöyle düzeltebilirsiniz. Ütülerken üçünü birden yapın. Ben bunu düzeltiyorum ama yine de şöyle bir şiş yardımıyla, tığ yardımıyla değil, alttaki zincirleri sıkıştırmak adına bu şekilde yukarı yukarı hafif çekip düzeltiyorum. Bunu yaptıktan sonra bu kadar emeği veren bunu da yapar. Şu uç kısımlarına düzelterek ütülerseniz şuralarda çakmakla yanacak zaten. Şuralarda dilediğiniz, tabii ki siz yazmanız içindeki renkleri kullanacaksınız. Modelimiz bu şekilde. Buraya iki tane daha yapılacak. 3 olacak. Yanındakileri yapmayacağım. Şöyle zaten model ortada. Nasıl olduğu belli modelin. Şöyle modelimiz bu şekilde. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.